Türkiye'de tarımsal yayım çalışmalarını dijitalleştiren Öncü Kurum Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Turhan. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Antalya Tarım ve Orman Müdürlüğümüzce başlatılan SeracılıkAkademisi eğitim programımızın bugün yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sera planlama ve yetiştiricilikte uygulamada sahada karşılaşılan sorunlar, sektörel yaklaşım konusuyla SERKONDER Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ufuk Uslu bizimle birlikte. Programımıza başlamadan önce kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Platformda daha doğrusu şu anda kıymetli öğretmenlerim, öğrenci arkadaşlarım ve sektörün bütün paydaşlarına selam vermek istiyorum. Adım Ufuk Salih Uslu, 68 İstanbul doğumluyum. İnşaat mühendisiyim, Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisiyim. 1990 mezunuyum. Mezuniyetimden sonra tadilat dekorasyon çalışmalarıyla başlayan hayatımız, çalışma hayatımız 1998 yılında tarımla buluştu. Ben de aynı zamanda sanayici ve aynı zamanda çiftçiyim, öyle söyleyeyim. 1998 yılında kendimize tropik meyve seraları yapmaya başladık ve bu sayede sektöre girdik. 2002 yılından itibaren de ticari olmakla beraber sera konstrüksiyonları imal eden bir fabrikanın da sahibiyim. Aşağı yukarı yıllık şimdiye kadar da bir 17-18 bin dönüm civarında da sera kuran bir üretim hattımız var. 2012 yılında kurulmuş olan Serkonder, Sera Konstrüksiyoncuları ve Donanımları Üreticileri ve İhracatçıları Birliği adı olan bir derneğin de yönetim kurulu başkanıyım. <clears throat> Şimdi devam edeyim bu bilgilerden sonra. Şimdi kabaca bir sunumum var. O sunumda bir takım rakamlardan bahsedeceğim. Hızlıca geçeceğim. Çünkü genel olarak bilinen rakamlar. Fakat sonucunda bir noktaya bağlamak istiyorum ben. Şuradan paylaşımı açayım.
Evet.
Herhalde ekranda görülüyor.
Şu an bende görünüyor.
Evet. Şu anda görebiliyor musunuz?
Evet. Ekrana geldi, geliyor.
Hı hı.
Benden kaynaklı da olabilir. Şu an geldi. Ben arka planda kontrol ediyorum hocam.
Evet. Hı hı.
Herhalde gelecek.
Evet, şu anda geldi. Küçük sembolleri kapatırsak.
Hı hı. Bir saniyecik. Görebiliyor musunuz?
Şu an, evet, şu an görebiliyoruz.
Ekran değil mi?
Evet.
Şöyle, Serkonder 76 üyesi olan bir dernek, aynı zamanda 20 konstrüksiyon üretici fabrikayı, 10 naylon plastik örtü firmalarını, otomasyon, iklimlendirme, ısıtma firmalarıyla taşeronlara barındırıyor. Aynı zamanda akademisyenimiz var demiştik. Şimdi Serkonder işbirliği yaptığı bileşenler, Tarım Orman Bakanlığı, Reform Dairesi, Ziraat Bankası, tüzel kişilikler, üniversiteler. Ekranda gördüğümüz gibi bütün işbirliği yaptığımız kurumlar, kuruluşlar, STK'lar la beraber çalışmakta. Amacımız şu, tarımı tabii daha ileriye götürmek, yenilikçiliklerden istifade ettirmek ve dünyadaki teknolojileri yakalamak. Şimdi kabaca şöyle, dünyada biliyorsunuz Türk seracılığı 3. 4.lüğü oynuyor zaman zaman. 750 bin dönüm sera örtü altı varlığı var. Fakat bunun 250 bin dönüm kadarlık kısmı küçük tüneller dediğimiz karpuz seraları, çilek seraları. Dolayısıyla bizi ilgilendiren kısım artık 550 bin dönümlük oluk altı yüksekliği 2,5 metrenin üzerinde olan seralar. Bu seralara baktığımız zaman biz gördüğümüz manzara şu. Bu 550 bin dönüm seranın yaklaşık 250-300 bin dönümlük kısmı eski uygulanmış, havalandırmaları zayıf olan Karademir diye tabir ettiğimiz seralarımız. Dolayısıyla gerek verimi, gerek hastalık seviyesi bakımından yüksek oluşu ve her cins üretemememizden dolayı çok katma değerli tesisler değil. Biz yıllık ihtiyacımızı, yani kendi tüketimimizin dışında yaklaşık 9.000 ton da ihraç edebiliyoruz bu seralarımızdan. Bunların içerisinde 535 bin dekarlık kısmı topraklı kültür, 15 bin dekarlık kısmı da yüksek teknoloji topraksız kültür seralar. Topraksız kültür seraların büyük bir çoğunluğu bildiğiniz üzere %90'lık kısmı ihracat, %10'luk kısmı da iç piyasaya ürün üretmekte. Topraklı kültür seralarımızın da yaklaşık olarak %85'lik kısmı iç piyasaya, %15'lik kısmı da dış piyasaya ürün üretmekte. Şimdi bizim bu seralarımız şu anda ihtiyacımızı karşılıyor. Fakat biliyorsunuz dünyada hızlı ilerleyen rakamlar bizim ülkemizde 10 yıllık periyotta yaklaşık %15 gibi bir nüfus artışını göstermekte. Bu da yıllık 1 milyon kadar Türk nüfusun artması anlamına geliyor yaklaşık. Bizim bu 1 milyon kişinin nüfus artışının beslenmesi, yani örtü altındaki yaş sebzenin sağlanabilmesi ve yaklaşık olarak 9 bin ton civarında ihracatımızın da %10 büyüyeceğini öngörürsek bizim önümüzdeki yıllarda ilave seralar yapmamız gerekiyor. Şöyle tabloyu hemen şöyle anlatayım. 1 milyon kişi yaklaşık olarak örtü altından kişi başı 155 kilogram ürün tüketiyor. 155 ton gibi bir değer. İhracat hızımızın %10 artması 90 bin ton yıllık ilave ürün olması gerektiriyor. Bunları topladığımız zaman da bizim yaklaşık olarak 2000 dönüm kadar, 2000 dekar kadar yüksek teknoloji topraksız kültür sera, 7000 dekar kadar topraklı kültür üretim seraları ilave olarak konstrüksiyon kurmamız gerekiyor. Yani 9000 dönüm sera kurmamız gerekiyor her sene ilave olarak. Fakat bu da yetmiyor. Peki yatay genişlemek de tabii şeydir, rentable değil. Aynı zamanda Toprağı Koruma Kanunu da söz konusu olduğunu düşünürsek bizim artık eski seralarımızın da veriminin artması gerekiyor. Bizim yıllık ihtiyacımızı karşılayabilmesi için ilave ihtiyacı. Bu ne demektir? 2000 dönüm sera, topraksız kültür, 7000 dönüm topraklı kültür, 20.000 dekar civarında da mevcut seralarımızın, hani o 250-300 bin dönüm diye bahsettiğimiz modern olmayan, havalandırması düşük, oluk altı yüksekliği alçak olan seralarımızın modernizasyonu, rehabilitesi, yani kentsel dönüşüm gibi yapısal dönüşüme ihtiyacı var. 20.000 dönüm ve 9.000 dönüm, yani toplamda yıllık 30.000 dönüm seramızın bizim Türkiye'mizde yeni sera yapılması zorunluluğu görünüyor. Bu sayede biz yıllık ihtiyacımızı hem ihracat ihtiyacımızı hem de tüketim ihtiyacımızı karşılıyoruz. Bütçe nedir? Baktığımız zaman yüksek teknoloji seralar biliyorsunuz. Tabii maliyetleri, bütçeleri yüksek. 80 dolarlar mertebesinde metrekare maliyetleri. Topraklı kültür seralarımız 20 dolar. Bu arada geri dönüşüm yapacak olduğum seraların da hurda değerlerine değer düşünmemiz gerekiyor. Çünkü çok ciddi bir rakam.
3 dolardan onu düşündüğümüz zaman ve bunları 2000 metrekare topraklısız 20 bin metrekare topraklı 20 bin metrekarede rehabilite olduğunu düşünürsek yıllık 650 milyon dolarlık bu da 1 milyar dolara kadar çıkan bir bütçeden bahsetmiş oluyoruz. Bu sayede biz ihtiyacımızı karşılıyoruz. Peki biz bu 30 bin dönümlük seraları yapmak için yeterli miyiz? Biz dernek olarak da üyelerimizle paylaştığımız zaman kapasitemize bakarsak evet yıllık 30 bin dönüm serayı üretebilecek kapasitedeyiz. Aynı zamanda tabii serada ihraç eden bir ülkeyiz. Türkiye Cumhuriyetleri, Rusya ve Avrupa'ya da ihraç ediyoruz. Aynı zamanda Afrika'ya da. Bunları da kaldırabilecek kapasitemiz var. Şimdi bu bizim ihtiyacımızı koyuyoruz. Burada önemli olan konulardan bir tanesi modernizasyon konusu aslında ön plana çıkıyor. Evet, yüksek teknoloji seraları yapmak zorunluluğumuz var. Neden? Bir kere verim istiyoruz. Çünkü geleneksel seralarımızda yaptığımız zaman katma değeri çok zayıf olduğu için ben mesela Kumluca bölgesinde yaşıyorum aynı zamanda. Kumluca bölgesinde eski tip seralarımız var bizim burada. Ve buradaki verim oldukça düşük. Aynı zamanda %85 iç piyasaya ürün tedarik ettiğini düşünürsek de biz bunları tüketiyoruz. Yani Türk milleti olarak biz bu seraların ürünlerini tüketiyoruz. Dolayısıyla bunlardaki haşere pestisitlerle alakalı mücadeledeki işte o kimyasalların dolayısıyla anlamlı hale geliyor. Yani tüketecek olduğumuz ürünlerin sağlıklı olması gerekiyor. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bizim seraları modernize edeceğiz. Bu modernizasyon sürecini nasıl başlatırız? Biz hep işin o kısmındayız. Çünkü karşılaştığımız sorunlara baktığımız zaman mevcut seralardaki çiftçilerimiz tabii imkanları çok kuvvetli değiller. Birçoğu Ziraat Bankası'ndan veya diğer bankalardan kredi alma kabiliyetleri çok yüksek değil. Çünkü hisseli topraklar var burada. Veyahut da işte parselasyonlarına baktığınız zaman normal ruhsatlandırabilecek araziler değil de hazine arazilerinde olan seralar var. Veya imkanları o kadar kıt ki kredi alma kabiliyetleri de yok. Bu sebepten dolayı yenilemeye geçemiyorlar. Biz bu modernizasyonla alakalı, biz derken Serkonder olarak bu modernizasyonla alakalı bir çalışma Proje oluşturduk ve bu proje mucibince bu sene yaklaşık 50 dönüm kadar bir seranın sökülüp tekrar yapılması, rehabilite edilmesi ve önceki dönemle sonraki dönem arasındaki karlılıklar ve bu karlılıkların gerek çiftçiye katma değeri hesaplanacak, gerek pestisit kalıntılarıyla alakalı değerlerine bakılacak. Ne kadar ihracatı gidip gitmediğine bakacağız. Kalıntıların kalıp kalmadığına bakacağız. Ve en önemli konulardan bir tanesi de birinci, ikinci nesiller şu anda tamam tarımla alakalı çalışıyor. Fakat üçüncü kuşağı, üçüncü nesli tarımdan uzaklaştırmak değil, tarıma çekebilmek için modernizasyonun yapılmasının çok daha sırf bu konudan bile düşündüğümüz zaman çok daha önemli olduğunu görüyoruz biz. Modernizasyon demek ne demek? Tamam, konstruktif olarak bir seranın yükseklik, işte pencere açıklıkları, bu pencerelerin otomatik açılıp kapanmasını vesairesini çok rahat sağlayabiliyoruz. Sulama, gübreleme konusunda otomasyon cihazlarını kullanıyoruz. O da tamam. Peki bunlar yeterli mi aslında? Tabii hepsi tek başına gene yeterli değil. Burada yapay zekadan destek alacağız. Burada akıllı sera teknolojilerine destek alacağız. Ve bu sayede hem sürdürülebilirlik ve bahsettiğim gibi hem yeşil mutabakata uygun sağlıklı ürünler yetiştirmiş olabileceğiz. Şimdi bu özellikle benim konum sera konstrüksiyonu üreticisi olarak baktığım zaman seralarımızın olması gereken yükseklik ve havalandırmasının şey bakımından, çiftçi bakımından talebi maalesef şey olmuyor. Yani elektrik motoru olmasın, havalandırmaları birer atlamalı olsun. Neden? İlk bütçenin, ilk maliyetin düşük olması hep düşünülüyor çiftçi bakımından. Fakat bunlar bize ne getiriyor? Verim kaybı, ürün kaybı getiriyor. Bu arada bu ekrandan çıkayım ben. Tekrar diğer büyük ekrana geleyim.
Diğer ekran. Tamam.
Şimdi mesela bugün bir çiftçimiz geliyor, diyor ki bizim seramız çok yüksek olmasın, niye? Biber yetiştireceğim. Tamam, neden? Rutubet dengesini sağlayabileyim istiyor. Domates biliyorlar serayı. Ama işte burada şey eksikliği var. Bilgi eksikliği gündeme geliyor. Bu bilgi eksikliği de bizim tonajımızın, verimimizin daha düşük tabii düşmesine sebep oluyor.
Biz seraların dolayısıyla bir standart halinde standartizasyonu gerekiyor. Bu standartizasyonda dediğim gibi gerek havalandırma oranlarından tutun yüksekliklerine kadar bunları tek bir noktada yazmak gerekiyor. Dernek olarak biz bu standartizasyonu oluşturduk. Yani gerek yatırımcılarımız, gerek öğrencilerimiz bu konuda elbette danışabilirler. Derneğimizde ziraat danışmanlığı yapan arkadaşlarımız, kişilerimiz, firmalarımız da mevcut bu konuda. Dolayısıyla bunu paylaşabiliriz. Bizim en büyük karşılaştırdığımız sorunlar çiftçinin evvelki ürün yetiştirme metotlarıyla veya teknolojilerine bağlı kalmasından dolayı yeni teknolojiye geçmekte zorlanmaları özellikle. Gübreleme sistemleri hep geleneksel, suyun pH'ına, EC'sine falan bakmadan geleneksel yöntemler yapıyorlar. Bir danışmanla çalışırken evet onun bilgilerini istifade ediyor ama aynı zamanda kendi bilgilerini de katıp bu sefer şeyi bozuyor, sistematiği bozuyor. O bakımdan bu algıyı yıkmamız gerekiyor bizim. O yüzdendir ki modernizasyon aşamasında doğru olan şeyleri yapacağız. Konstrüksiyonun ölçüleri, ebatlarından tutun, gübreleme sistematiğindeki danışman desteğine kadar bu sistemin doğru olduğunu yapıp bunu gerekli muhtelif platformlarda anlatmaya çalışacağız. Şimdi dedik dördüncü sanayi devrimine girdik. Dördüncü sanayi devrimi niye getirdi bize? Network, aynı zamanda bulut teknolojisini getirdi, değil mi? Biz şu anda dünyada ve Türkiye'de de gelinen noktaya baktığımız zaman büyük metrekareli olan alanların data akışlarını çok hızlı bir şekilde yapılmasını sağlamamız gerekiyor. Nedir bu? Şöyle anlatayım. Şimdi bir yüz dönümü sera düşünelim gözümüzün önünde. Bu seranın işte her gün gezilmesi, her gün bitkilerden bilgi alınması gerekliliği zorunlu. Nedir bu bilgiler? İşte bitkinin gövde renginden tutun, gövde kalınlığından tutun, bitki ağırlığına kadar. Aynı zamanda ürünlerin gelişimini de takip etmek için her gün data akışı. Şimdi bunu insan gözüyle yapmak çok çok zor. Neredeyse imkansız halde büyük alanlar için. O yüzden buralarda robotik teknolojiler, akıllı tarım teknolojileri içerisinde olan robotik teknolojiler istifade ediliyor. Bütün sera gece de ışığın altında veya ışığa da gerek yok. Enfraruj ışıklarla bunlar kontrol ediliyor ve bütün bu bilgiler sensörler vasıtasıyla bütün bu datalar toparlanıyor ve sürekli milyonlarca analiz yapılıyor. Ve bu sayede ürün gelişimi anlık kontrol edildiği için ve anlık da müdahale edilme kabiliyeti oluyor. Ve bu sayede verim artışı, kayıpların engellenmesi, su gibi veya diğer enerjilerimizin tasarruflu bir şekilde kullanılmasını sağlıyor. Ve dediğim gibi gene hepsinden önemlisi işin sürdürülebilirlik kısmı sürdürülebilir hale geliyor. Çünkü katma değerli ürünler, işte gelirimizin işte artması vesaire gibi. Şimdi biz pazartesi günü de bir çalışma da yapacağız. Bu çalışmada ben bir takım analizler sunacağım. Modern teknoloji, işte akıllı teknolojinin bize getirdiklerini net rakamlar olarak sunmaya çalışacağım. Bizim asıl bilmemiz gereken şey o rakamlarda belirttiğim gibi modernizasyon sayesinde ihracat ayağımızın artması, çiftçimizin cebine daha çok para girmesi ve sağlıklı ürünlerin tüketilmesi ve dediğim gibi hepsinden önemlisi sürdürülebilirlik için bu modernizasyon işinin mutlaka yapılması gerekliliği ve dediğim gibi yıllık minimum 20 bin dönüm seranında bu modernizasyonun dahil olması gerekiyor. Ve bu sayede teknolojik gelişmeleri ve diğer yapılmak zorunda olan akıllı teknolojileri de kullanma imkanımız olacaktır. Ben şimdilik bu konuda bunları anlatmak istiyorum. Onun dışında dediğim gibi rakamlarla bir seranın maliyetinden tutun, bunun ne kadar zamanda amorti olacağına kadar yapay zeka kullanmakla veya kullanmamakla farklarının ne kadar olacağını size anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla şimdilik bu bilgileri bu kadar vermiş olayım ben size. Pazartesi günü görüşmek üzere diyeyim. Çok da teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Dersimize, hatta programımıza soru ve cevap kısmıyla devam etmek istiyoruz. Hazırsanız birkaç sorumuzu yönlendirelim.
Evet. Lütfen, lütfen. Buyurunuz.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Evet, toparlamak, detaylandırmak ve pekiştirmek adına zaten sizlerle paylaşılmakta. İlk sorumuz sera planlamasında en sık yapılan hatalar nelerdir ve bu hataları en aza indirmek için nelere dikkat edilmelidir?
Evet.
Şimdi mesela bugün bir görüşme yaptık. Görüşmedeki konuşulan şey neydi? Seramızın yüksekliği ne olsun? Yani çiftçi geldiği zaman hangi yükseklik sera yapacağını bilmiyor. Ve komşusundan gördüğü kadar hareket ediyor. Diyor ki evet benim komşum bunu yaptı ve bu olsun diyor. Biz bu düşünceli fikirleri evet yıkmakla sorumluyuz ve yıkmak için elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. Birincisi kirli bilgi diyelim. Kirli bilgi var. Bu bilgilerin birkaç platformda mesela dernek olarak, üniversite olarak artı bu Seracılık Akademisi'nden çıkan neticelerin toplanarak bir kitapçık haline gelmesi ve bunu sunmamız gerekiyor. İkincisi finans konusunda çok şey sıkıntı var. Şöyle, şu anda mesela bir dönüm toprakta kültür seranın yapılması 20 dolarlar mertebesinde dedik. Şu anda Ziraat Bankası'ndan alınan kredilerde, bir fişini takmam lazım. Ziraat Bankası'ndan alınan kredilerde bu bütçeyi tam olarak sağlayamıyoruz. Tam olarak sağlanmayınca da bazı şeyler eksik yapılıyor. Dediğim gibi ya otomasyonda eksiklik oluyor ya motorlu sistemlerde eksik oluyor. Dolayısıyla tam bir modern bir tesis yapılamıyor oluyor. Onun dışında toprak yapısı tabii önemli. Toprak yapısında mesela bizim bu bölgeler için işte toprak çekilmesi, bu da ciddi bir bütçe halinde. İşte buna çok mesela para vermek istemiyor. Yani işin finans kısmı birazcık yetersiz geliyor aslında baktığımız zaman. Bu da işlerin modernlikten biraz uzak kalmamıza sebebiyet veriyor. Öyle söyleyeyim ben size.
Çok teşekkür ederiz. İklim değişikliği ve ekstrem hava koşulları seracılığı nasıl etkiliyor?
Hı.
Üreticiler bu risklere karşı nasıl önlemler alabilir?
İklim değişikliği zaten biz serayı niye yapıyoruz? Örtü altında kontrollü üretim yapmak için. Verim kaybı olmasın ve yüksek verim almak. Aynı zamanda 365 gün taze sebze, meyve tüketebilmek için böyle bir yapı yapıyoruz. Şimdi coğrafi şartlara baktığımız zaman işte fırtınalı bölgelerde biz mesela sera standartlarını oluştururken her bölgenin sera yapısı aynı olmuyor. Dolayısıyla İşte yayla bölgelerinde kar yükü var. Sahil bölgesinde kar yükü yok ama dolu yükü olabiliyor. Dolu yükü olmayan bölgelerde rüzgar yükü olabiliyor. Dolayısıyla her bölgenin konstrüksiyon hesaplamaları farklı yapılması lazım. Dolayısıyla coğrafi ve iklim şartlarında bu hesaplamalar yapıldığı zaman aslında sağlıklı konstrüksiyon üretilebiliyor. O yüzden her seranın ebatları, ölçüleri, malzeme kalınlıkları aynı değildir. Bazı serada 6,5 ton malzeme kullanırsınız dönümde, bazı seralarda 7,5 ton kullanırsınız gibi. İklimi sağlamanın en avantajlı yolu sera içerisinde tabii belli bir yüksekliği de yapmak gerekiyor. Dolayısıyla kış şartlarında sıcak, yaz şartlarında serin olan serayı alabilmek için de bir tık yüksek kurumlar yapmamız lazım bizim. Şöyle bir yanlış intiba var. Yüksek serayı biz ısıtamayız. Ama zaten çok da ısıtmaya gerek kalmayacak. Çünkü içerisinde bizim hapsettiğimiz hava gündüzden çok fazla olduğu için hacim, geceliğin çok fazla ısı kaynağına ihtiyacımız olmayacak aslında. Bu şekilde söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, seracılıkta iş gücü sorunları yaşanıyor mu? Kalifiye eleman eksikliği ve istihdam konusunda sektör nasıl bir yön izlemeli diye bir sorumuz var.
Şimdi evet, belki de en büyük sıkıntı bu. Parayı buldunuz, konstrüksiyonu yaptınız, serayı yaptınız, çalışan kısım. Dedim ya biz de çiftçilik yapıyoruz dedim. Bizim de 4 ayrı bölgede tesislerimiz ve bahçemiz var. Bölgelerin bir tanesinde istihdamdan dolayı sıkıntı yaşadık ve oradaki tabiri caizse seranın birisinin fişini çektik. Şimdi bu en önemli konulardan bir tanesi. Dediğim gibi birinci, ikinci nesiller şu anda tarım yapıyor, devam etmekte. Mecbur oldukları için, çünkü başka konu bilmiyorlar. Fakat üçüncü kuşak şu anda tarıma çok sıcak bakmıyor. Bakmama sebeplerinden bir tanesi nedir? Çünkü kötü seralarımız çamurlu, ondan sonra sıcak, terli vesaire falan, nasıl yorumlarsanız yorumlayın. Bu ortamda çalışmak istemiyor. İşte o yüzden modernizasyon, rehabilite ve yapısal dönüşüm şart diyorum. Ve bu sayede mevcut nüfus gücü veya iş gücü veya genç kuşak gücü diyelim, bunları biz tarıma dahil etmiş olacağız. Şayet biz bu operasyonu yapmazsak maalesef üçüncü kuşaklarda o gerideki know-how'ı, tecrübesi, bilgisi olan ana babadan gelen bilgiyi de kaybetmiş olacağız. Bu da çok büyük bir kayıp olur.
Dolayısıyla istihdam mevzusunu bu şekilde tamamlayabiliriz. Ama şu anda Kumluca bölgesi için, yani Türkiye'nin ilk seracılık bölgesi ve en büyük tarım alanı olan bu bölge için konuşacak olursak, evet, işçi eksikliği var. Hatta eskiden yayla bölgesinden çalışmaya gelirlerdi insanlar sahil kısmına. Fakat yayla seracılığı da arttığı için tekrardan geriye dönüş oldu. Ve burada yabancı uyruklu çalışanlar var daha çok bu bölgede. Fakat gene yeterli olmuyor. En azından tecrübeli kişiler gelmedi uzun zaman içerisinde. Bu da bizim katma değerli üretimimizi maalesef düşürdü. Ne yapmak lazım? İşte sera akademileri vasıtasıyla ve bölgedeki üniversiteler vasıtasıyla seracılığa insanları tekrar yaklaştırmak ve akıllı tarım teknolojisini kullandırmak. Bu bilgilerle işte gençlerimizi donatmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Sorularımızın böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Katılımcılarımızdan teşekkürler ve selamlar var. Biz de tüm katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz Sayın İbrahim Irmak Müdürümüzün de sizlere selamları var, teşekkürleri var.
Selam. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu ve benzeri şeklinde devam ediyor.
Güzel selam.
Son olarak siz ne söylemek istersiniz?
Dediğim gibi en önemli konu bu genç iş gücünü içeride tutmak. Bu bir. Bunun için modernizasyon. Mevcut tarım topraklarımızı sağlıklı bir şekilde korumak. Çünkü topraklarımızın kirlenmesine müsaade etmememiz lazım. Başka toprağımız yok çünkü bundan başka. Ve teknoloji elbette en önemli konu. Biz sanayi üretimi yapıyoruz. Biz teknolojimizi her sene inovasyonumuzu geliştirmezsek bir sonraki yıl zayıflamışız anlamına geliyor ve rekabet şansımız düşüyor. Bilimin ışığında yolumuza devam edeceğiz. Benim şimdi diyeceklerim bunlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere diyorum.
Evet, bugün bizimle olan SERKONDER Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ufuk Uslu'ya bir kez daha bize çok teşekkür ediyoruz. Antalya Tarım Orman Müdürümüz Sayın Fırat Erkal'a, eğitim programlarımızın tasarımcısı ve koordinatörü KTV Şube Müdürümüz Sayın İbrahim Irmak'a, Seracılık Akademimizin mimarı Doçent Doktor Nefise Yasemin Tezcan'a, Akdeniz Üniversitesi'ne eğitime katkısı ve emekleri için ekran önünde veya arkasında çalışan tüm ekip arkadaşlarımıza ve tüm katılımcılarımıza katkı ve destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bölümümüzde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Ben duygularda ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.